Bolu'dan çıktık, Yedigöller'e doğru gidiyoruz. Bu yol hakkında sizlere biraz bilgi vermek istiyorum. Bolu ile Yedigöller arası aşağı yukarı 40 kilometre. Bu yolun ilk 10-15 kilometresi bayağı bozuk. Çok bozuk. Yollarda çukurlar var. Dikkatli gitmek lazım. Tam bir tuzak. Daha sonra asfalt düzeliyor. Fakat esas zorluk şimdi başlıyor. Yol çok dar, keskin. Virajlar var. Kamp alanına yaklaşırken asfalt bitiyor. Parke taşlı yola giriyorsunuz. İniş çıkış derken nihayet ulaşıyorsunuz.
Arkamdan bir araba geliyor vallahi.
Fakat
Yeni yeni iniyor mu bilmiyorum, siz çıkıyor mu?
duman oluyorsunuz, duman.
Geç abi. Geç abi.
Biz sabah erken saatlerde Bolu'dan yola çıktık.
Çıkıyor mu inmiyor mu belli değil.
Yolda bizden başka kimse yoktu. Bu da bizim şansımız oldu. Trafiğe yakalanmadan Yedigöller'e ulaştık.
Acayip sis olmasa aşağılar acayip görünecek de.
Yedigöller'e bir de Mengen üzeri yol varmış. Sakın oradan gitmeyin dediler. Yol çok bozukmuş. Mahvolursunuz dediler. Biz de Bolu istikametinden Yedigöller'e gitmeyi tercih ettik. Yedigöller'e gelmek isteyen Bolu yolunu tercih etmesini tavsiye ederim. Yedigöller'e gelirken hazırlıklı geliniz. Mutlaka bir gece kalmanızı tavsiye ederim. Kampa vardığınızda sizi bir sürü yasakla karşılıyorlar. Ateş yakmak, piknik tüpü yakmak, efendime söyleyeyim kamp ocağı yakmak, hepsi yasak. Habire anons yapıyorlar. Sadece akşamdan sonra kamp ateşi yakabiliyorsunuz. Yarım variller koymuşlar. Onun içinde odun bulabilirseniz yakarsınız. Biz ormanda biraz topladık. Odun yaktık kamp ateşimizi. Yol çok manzaralı olmakla beraber acemi şoförler için çok zor ve tehlikeli.
Adam alışkın olunca hınaladı gidiyor lan.
Biz bu yolda geri dönüşte de sabah erkenden çıktık. Yolda trafiğe yakalanmadan Bolu'ya ulaştık.
Dağın arkası ayı yaka gün batımı diyor.
Gün batımı seyrediyorum var ya.
Neymiş ki acaba?
İlerleyen saatlerde yol çok kalabalık oluyormuş ve her an tehlikelerle karşılaşıyorsunuz.
Gün batımı seyrediyorum var ya şurada.
Ha.
Bu kadar zor yolu olan Yedigöller'e gitmeye değer mi?
Burası gün batımı yeri.
Yukarıdan izlenecek.
Değer.
Yaklaştık mı yine
Yok
Mutlaka gidin görün
sanki?
ya, 20
derim.
Tavşanlar da görünüyor mu?
kilometre. Kilometre var daha, ne yapacağım?
Muhteşem manzara. Orman, göller, şelale hepsi müthişti. Tavsiye ederim, mutlaka Yedigöller'i görünmesi gereken bir yer. Gezginlere tavsiyem, nevalenizi yanınızda getirin. Çadırınızı unutmayın. Günübirlik giderseniz çok yorulursunuz. Bir gece mutlaka kalın derim.
Az ama 40-30 kilometre diyorsun yaz.
Videoda gördüğünüz gibi yol gayet
Zaten yapamıyorum Alper'im.
Nereye
manzaralı,
Allah Allah.
yola baksan.
çok güzel. Fakat dik virajlar,
Nereye yapacağım 30 kilometre? Zaten yapamıyorum.
rampalar, inişler, çıkışlar var.
Geri zekalı yaz.
İnsanı yoruyor bayağı. 40 kilometre yolu aşağı yukarı 2-2,5 saat, 2 saatte falan zor aldık.
Şimdi sen kimse kafayı takmayın.
Ama gittiğimize değdi. İnşallah bundan sonraki videolarımda da Yedigöller maceramı anlatacağım. Nasıl kamp yaptığımızı, nasıl gezdiğimizi, şelaleleri göstereceğim, gölleri göstereceğim.
Manzaraya bak, manzaraya.
Muhteşem bir manzara eşliğinde bir gece geçirdik. İnşallah nasip olursa buraya ileride bir daha gelmeyi düşünüyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Batı Karadeniz turumuz çok güzel geçti. Çok güzel yerler gördük.
Aman be. Orman içinde kaybolup gidenler olmaz.
Gezdik, dolaştık. Müthiş manzaralarla karşılaştık. Müthiş manzaralar eşliğinde yol aldık. İnşallah nasip olursa hepsini yayınlayacağım. İhtiyar gezgin yollarda inşallah sizlerle bu anıları paylaşacağım.
Bu yol Mengen yoluna istinaden daha iyi olduğunu, daha güzel olduğunu söylediler. Mengen yolunu çakıldaklı olduğunu, çakıl dolu olduğunu söylediler. Asfalt ara ara yok oluyormuş. O yüzden Bolu üzerinden gitmeyi tavsiye ediyorlar herkes. Biz de Yedigöller'e gelirken mutlaka nevalenizi alın. Sadece orada bir büfe var. O büfede de her istediğiniz bulunmuyor.
Kulaklarım benim mahvoldu. Kulaklarım mahvoldu, duymaz oldu.
Yol biraz bizi yordu ama gittiğimize gerçekten değdi.
Takmışım ben aşağıda duymam.
Çok güzel, değişik manzaralarla karşılaştık.
Hayır.
Ormanın sessizliğini yaşadık. Çağlayan sesleriyle bir gece geçirdik.
Bu ağaçları nasıl buradan çekilecek mi?
Benim için çok güzel bir deneyim oldu. Yedigöller'e mutlaka gitmenizi tavsiye ederim. Gelişte de gidişte de bu yolda iniş çıkış rampalar,
Ölçmüşler sanki ya. 4 kilometre yazıyor.
farklı daralan yollar
Arabada 37, orada da 3 görünüyor gidiyor.
var.
Tam 4 kilometreyi tamamlayacağız yani.
Biraz dikkatli gitmek lazım.
Ya.
Hayret bir şey ya. Milim milim ölçmüşler maşallah.
Az bir yanda döndü.
Ağustos ayında olmamıza rağmen sabah erken saatlerinde yolda ara ara sisler gördük, sis yaşadık. Patika yolda biraz sallandık. Manzara güzel olunca fazla sıkılmadık ama gerçekten bu yol zorladı bizi. Bolu'ya 40 kilometre. Aşağı yukarı şu anda yaklaşmak üzereyiz. 4-5 dakikalık bir zamanımız kaldı. Milli Park'a, Yedigöller Milli Parkı'na varmak üzereyiz. Muhteşem bir manzarayla karşılaştık.
Herkesin gelmesini, görmesini tavsiye ederim.
Nasıl?
Dediğim gibi hazırlıklı gelin.
Ya çok.
Acemi şoförler dikkat edin. Bu yol maraton, gerçekten adrenalin yaşadığınız bir yoldur. O yüzden biraz dikkatli gelin, dikkatli gidin.
Gece değil de sabah çıkalım yine böyle.
Nasıl çıkacağız buradan? Allah Allah, Allah Allah, Allah ya. İniyoruz kolay, tamam. Çıkarsan nasıl çıkarsan?
Biz buradan sonra Abant'a da uğradık. Abant Gölü'nde gördük. Evet, şu anda kampa giriyoruz.
Adam şimdi kalkmış.
Muazzam manzara eşliğinde Yedigöller kampına giriyoruz. İnşallah çadırımızı kuracağız. Kamp yerimizi ayarlayacağız. Bakalım nasıl olacak. İleriki videolarda bu çadır kurduğumuz, kamp yaptığımız yerlerde göstereceğim inşallah. Bizi takip etmeye devam edin. İhtiyar Gezgin'e abone olun. Birlikte Türkiye'yi gezelim. Birlikte bu güzellikleri yaşayalım inşallah.
Aşağıdaki göründü. Nihayet.
Evet, muhteşem.
Gel
Ya göz orada işte. Nasıl görünüyor?
Ormanın içine buraya bir göl yapmış Rabbim, buraya bir su vermiş. Dağların içine. Çadıra bak, çadıra. Çadır dolu içeri.
Nerede?
Ha bak, ormanın içi çadır dolu.
Ha.
Buraya koyacağız herhalde.
Koyacağız da yer bulabileceğiz.
Şöyle koy bari. Şunlara. Uzağa koymayalım, eşya çıkartmak lazım.
Ya orada da var yer, dur bak.
Ama o yanına gidecekse inşallah.
Park yeri arıyoruz. Şimdilik
Ben nereye daha nereye koyarız, nereye koyamayız bilmiyorum.
burada keselim. İnşallah diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.
Keşif yapacağız ondan sonra. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.